Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'ın gündemini sizlere birazcık anlatmaya çalışacağım. Evet, Galatasaray'ın gündemi dedik. Tabii ki dün gece oynanan maç sonrasında Galatasaray artık Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda. Oradaki rakibi belli, sonraki rakibi belli değil. Bir sonraki rakibi diyoruz. Evet, giderek zorlaşacak takımlar. Bunu hepimiz biliyoruz ama Galatasaray'da o zorlaşan takımlara karşı bir kadro oluşturduğu gerçeğini de söylememiz gerekiyor. Evet, Galatasaray'ın gündeminde neler var demiştik. İki yıldız arasında Galatasaray şu anda kaldı. O kim o isimler, onlardan bahsedeceğim. Okan Buruk bir transferi açıkladı. O transferle ilgili bilgi de vereceğim. 3 oyuncunun artık takımdan ayrılması an meselesi. İkisi neredeyse kesin gibi. Ve Ramos için ilk görüşme olumlu gitti. İkinci görüşme konusunda da size biraz bilgi aktarımı yapmaya çalışacağım. Ve Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Abone olup yorum ve beğenilerinizle bize destek veriyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi şöyle başlayalım. Kerem Demirbay transferinin biteceğini daha önce söylemiştik. Günay Güvenç transferinin de Kerem Demirbay'ın detayları belli oldu. KAP bildirimi geldi. Bayer Leverkusen'den 3.7 milyon euroya transfer edilmiş oldu bonservisiyle ve 3 yıllık bir anlaşma, 1 milyon maaş alacak, onu söyleyelim. Hemen şunu söyleyeyim. Yine Zaniolo ile ilgili bir gelişme var. Ondan bahsedeyim ama ben Zaniolo'yu gidecek o 3 isim arasında planlamadım. Ya daha doğrusu düşünmedim. Zaniolo'yu Newcastle istiyor çok ciddi bir şekilde. 35 milyon euroyu gözden çıkarmış vaziyetteler. Eddie Howe teknik direktörleri ben kesinlikle istiyorum diyor. Yani biliyorsunuz Arap sermayesi var orada. Hemen alabilirler ama unutmamamız gereken bir gerçek var ki Zaniolo'nun gitme isteği var mı yok mu, burada önemli nokta o. Ve bir de İtalyanların bir iddiası var. 12. ay, yani Aralık ayına geldiğinde 35 milyondan 28 milyon euroya düşecek serbest kalma bedeli diyorlar. Açıkçası bu konuda Galatasaray Kulübü tarafından doğrulattığımız bir bilgi yok. Onu özellikle söyleyeyim. Şimdi şu maça biraz döneyim isterseniz. Neden Galatasaray Zorlandı biraz yani ve herkes tarafından da çok böyle hani ya niye Galatasaray zorlandı gibi bir eleştiri yağmuru oldu. Yani bu maçlar sezonun başı, rakibe göre siz daha az maç yapmışsınız. Bunların hepsi bir faktör. Onu söyleyelim. Bir de üstelik Galatasaray'ın 11'inde oynama becerisi olacak. Ben şöyle baktım, 5 oyuncusunun olmadığını da gördük. Yani bu takım bir ay sonra bu kadroyla oynamayacak. Icardi, Torreira, Zaniolo, Zaha, özür dilerim. Zaha, Wilfried Zaha ve Kerem Demirbay. Yani bu oyuncuları düşündüğümüz zaman hani gerçekten de iş çok farklı. Galatasaray kendisine yetecek skoru aldı. Türkiye'ye puanını kazandırdı. Şimdi Olimpia Ljubljana maçına bakacağız. Onlar da Bulgar takımı Ludogorets'i elediler. Joao Henrique hani Galatasaray'dan korkmuyoruz diyor. Gayet doğal bu tür açıklamalar yapması. Galatasaray da şu gerçek kadrosunu oluşturmaya başladığında Avrupa'da her takımı da korkutacak duruma gelecektir diye düşünüyorum. Evet, yani şunu söyleyelim dedik. Şimdi maç sonrasında bir açıklama geldi biliyorsunuz. Önce oradan başlayayım. Okan Buruk Morutan'la ilgili sorulan bir soruya işte yani iyi gidiyor, çalışıyor falan dedi ama ben net söyleyeyim, Morutan artık gidiyor yani. Şimdi bu tür durumlarda Morutan çok iyi çalışıyor, bizimle beraber olacak cümlesini kullanmıyorsa hoca kafasında bir soru işareti var demektir. Morutan konusu şüpheli. Onun dışında Emre Kılınç'ın da Samsunspor'la anlaştığı, Galatasaray'ın da anlaştığı bilgisini sizlerle paylaşmak isterim. Bu transferler oldu bitti gibi diyeceğimiz transferler ya da işte Morutan'ın gidişi, Emre Kılınç'ın gidişi. Bir de Bordeaux ki Fransız takımları Yunus Akgün konusunda çok ısrarcı. Daha önce yine Lille, Lyon gibi takımlar da talip olmuştu. Şimdi de Bordeaux Yunus Akgün'e teklif yaptı. Satın alma opsiyonuyla kiralama ki geçen sene biliyorsunuz Mustafa Muhammed de bu pozisyonda gitmişti. İşte onunla ilgili de bir transfer hamlesi olabilir bu 3 oyuncunun. Ben Zaniolo'nun gideceği ihtimalini çok düşük görüyorum. Gitme ihtimalini burada çünkü çok mutlu ve oynaması düşünülen bir oyuncu. Ama Morutan, Emre Kılınç ve Yunus Akgün konusu en önemlisi. Yani bu ikili gidebilir, Morutan, Emre Kılınç, ama Yunus Akgün de oynayabilmek adına gidebilir diye düşündüğüm oyuncular. Bu arada şunu hemen söyleyelim. Suat Serdar Galatasaray'ın gündemine girdi diye bir haber var. Haber bizden, yani bizim basınımızdan değil. Niye Galatasaray'ın gündemine girdi diyorum. Çünkü daha önce Fenerbahçe'nin gündemindeydi. Hertha Berlinli orta saha oyuncusu. Bild gazetesi yazdı.
Ama yani Bild de saygın bir gazetedir ama ben yine de şunu söyleyeyim. Bu noktada Kerem Demirbay geldikten sonra Suat Serdar olayının artık çok ihtimal dahilinde olduğunu düşünmüyorum. Hatta Bild şöyle bir rakam da yazmış. 2 milyon euroya Galatasaray'a gidiyor diye bir rakam da belirtmiş. Ama ben onu çok düşük ihtimal olarak görüyorum. Onu hemen söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Galatasaray'da dedik ki şöyle iki yıldız arasında kaldı Galatasaray dedik. Bir de Okan Buruk transferi açıkladı. Hemen Okan Buruk'la ilgili konudan devam edelim. Maç sonrası açıklaması vardı Okan Buruk'un. Kendisine Rashica ile ilgili bir soru sordular ve Rashica konusunda aynen söylediği cümleleri söyleyeceğim. Sevdiğimiz, beğendiğimiz bir oyuncu, onun kadroda olmasını düşünüyoruz demek. Yani bir anlamda bu işin artık sonuna gelindiğinin işareti. Yani Galatasaray Rashica ile anlaşma zemininde ortak bir noktada buluştu ki hoca da bunu açıkladı. Yoksa hani Rashica şu anda düşündüğümüz oyuncu ama maalesef bize çok uzak gibi cümleler kurmadı. Onun yerine ben oradan çıkarım yaptığımda Rashica da geliyor. Rashica da gelirse geçen seneki kadrosunu Galatasaray komple tutmuş oluyor ki bu çok çok büyük bir avantaj olacak Galatasaray için. Ramos konusu hepiniz soruyorsunuz. İşte ilk haberi verdiğim için bana da çok soru geliyor bu manada. Sergio Ramos ne oldu diye. Sergio Ramos'la ilgili bilgileri aktarayım. Icardi kendisiyle bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve Galatasaray'a gelmesini, birlikte oynama isteğini iletti. Sergio Ramos'un tabii ki ikili görüşmede neler söylediğini bilmiyoruz ama bu görüşme olumlu geçmiş olacak ki kulüp yönetimiyle Sergio Ramos arasında da bir ilk görüşme gerçekleşti ve görüşmenin de olumlu geçtiği haberi geldi bize. Şimdi olumlu geçti tabii, rakamlar 11 milyon euro kazanıyor. İşte şimdi böyle bu tür cümleler kullanılıyor. İşte 11 milyon euro kazanıyor. Şimdi 11 milyon euro kazanan bir oyuncuyu nasıl alacak Galatasaray? Tamam da şunu da söylemek gerekmiyor mu? 37 yaşında ve futbolunun sonbaharındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. Onun için de yani sonbaharı değil hatta kışına gelmiş bir oyuncu. Faydalı olur mu? %100 olacak. Lider özellikli bir stoper. Ama şunu da düşünecektir herhalde. Geçen sene aldığı 11 milyon euroyu bu sene alamayacağını düşünecektir. Bu 4 olur, 3 olur, 5 olur onu bilemem. Ama sonuç itibariyle ilk görüşmenin olumlu geçtiğini söyleyebilirim. Şimdi ikinci görüşme için bir randevuleşme olduğunu vurgulayayım ama ne zaman olacak onunla ilgili elimde bir bilgim yok. İkinci görüşmenin ne zaman yapılacağıyla ilgili. Şimdi orta saha transferinin vazgeçilmez bölge olduğunu söylemiştik. Kerem Demirbay'ın da gelmiş olmasına rağmen oraya Galatasaray 3 kupada mücadele edeceği için bir transfer daha yapmak istiyor. O transferle ilgili sürpriz bir isim çıktı ortaya. Onu da söyleyelim. Bu da Fransız basınına yansıdı. Yusuf Fofana'dan bahsedelim. Monaco'nun oyuncusu. 24 yaşında, merkez orta saha oynuyor. 1.85 boyunda. Geçen sezon 36 maçta 2 gol 2 asistle oynadı. Strasbourg'dan 15 milyon euro bonservisle Monaco'ya geldi. Böyle bir oyuncudan bahsedelim. Bu oyuncunun ismi de kamuoyunda yer aldı. Ama Galatasaray'ın asıl hedefi nedir derseniz şimdi onu söyleyeceğim. Asıl hedefi Galatasaray iki yıldız arasında gidip geliyor. Yani bir ona bir ona gidiyor. Hangisi olacak diye hepimizin merak ettiği bir durum söz konusu. Bunlardan bir tanesi Fred, diğeri Ndombele. Yani bu iki oyuncudan biri olacak. Şimdi Fred'le görüşmede, Manchester United'la olan görüşmede olumlu bir geri dönüş alındı. Ondan sonra şimdi tekrar bu çarşamba günü, yani önümüzdeki çarşambaya kadar bir randevuleşme söz konusu oldu. Biliyorsunuz Shakhtar Donetsk'ten Manchester United'e gelmişti Fred. Fred çok önde, onu özellikle söyleyelim. Ama işte iki oyuncu arasında kalıyor dedik ya. Ndombele için de yine Galatasaray'ın işte ya o ya o diye bir mücadele içerisinde olduğunu söyleyelim. Daily Mirror gazetesi, onu özellikle vurgulayalım, İngiliz basınında Daily Mirror diyor ki Ndombele 11 milyon euroya Galatasaray'da. Yani biz bu kadar net söyleyemiyoruz ama onların bu kadar net söylediğini vurgulayabiliriz. 26 yaşındaki oyuncu Napoli'de şampiyonluk yaşamıştı. Tottenham'ın oyuncusu 40 maçta 2 gol 1 asistle oynamış ve İtalya Ligi şampiyonluğu yaşamıştı. Bu iki oyuncudan hangisi gelecek? Fred mi, Ndombele mi? Bana sorarsanız hangisi gelse çok verimli olacaktır. Hangisi olursa olsun. Ama sanki bana hani Fred biraz daha öndeymiş gibi görünüyor. Onu da özellikle vurgulamak isterim. Evet, Galatasaray'ın gündemi böyle. Ve salı günü de Olimpia Ljubljana maçı var. O maça kadar neler olacak, neler, hangi gelişmeler yaşanacak onları da sizlerle paylaşacağım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.